Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, evde çocuklarınız korkuyorsa, gece tek başına yatamıyorsa bu evdeki korkuyu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlem. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz çocuğun. Daha sonra bu kağıdı yakıp küllerini lavabodan suyla gönderiyorsunuz. 20-25 gün içinde korkuları yavaş yavaş geçecektir. Ayrıntılı bilgi ve bakım yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağım işlem, iş ortaklarınızla aranızdaki sıkıntı problemi kaldırmak için. Eğer ki ortağınız çok fazla alkol alıyorsa, bu alkolün önüne geçmek için ya da buna benzer şeyler yapıyorsa bunların önüne geçmek için yapılan bir işlemdir. Boşluk bıraktığımız yere ortağınızın adını, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı dürüp, büzüp ortağınıza çok yakın olan bir yerde saklıyorsunuz. Bu işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.